Sevgili gençler, iki bin yirmi dört bursluluk sınav sonuçları nasıl öğreniriz onu göreceğiz. Çok kolay, iki dakikalık mesele. Sevgili gençler, öncelikle Google Chrome'umuzu açalım. Google Chrome'umuza M E B yazalım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın baş harflerini büyük harflerle şöyle yazdık. Aşağıda gelen ekranda M E B'in üzerine tıklıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfası geldi. Sayfasının orta kısmında sınavlar bölümü var. Sınavlar bölümüne geldiğinizde merkezi sınav duyuruları var. Ona tıklıyoruz bir kere. Hemen aşağıda duyurular var. Merkezi sistem sınavları ilk sırada yer alıyor. iki bin yirmi dört yılı İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınav sonuç belgesi için tıklayın. Üzerine tıkladığımız zaman burası geliyor. Gençler, burada da bu bölüme T C numaranızı yazın. Hemen doğum tarihinizi yazın ve şurada da güvenlik kodunu buraya kodladığınızda, tamam dediğinizde sonucunu öğrenmiş olursunuz. Umarım hayırlı bir sonuçla karşılaşırsınız. Mutlu olacağınız bir sonuçla karşılaşırsınız. İyi günler gençler.